Hepinize selam arkadaşlar. Biz Poyraz ve Mira ile birlikte şimdi markete geldik. Büyük bir markete geldik. Şimdi onlara bir şeyler bakacağız.
Bana da alacaksın.
Hadi in o zaman birlikte bakalım. Bak burada bir sürü oyuncak var. Gel. İnecek misin?
Anne.
Oyuncaklara bakalım. Bak Poyraz kendine bir tane oyuncak seçmiş.
Anne ben ondan istiyorum.
Bunu. Ay hangisini?
Şundan.
Tamam in aşağı bakalım neler varmış.
Anne anlamadım.
İnemedin mi? Arkadaşlar Mira inemedi şu anda. Dur anneciğim. Hoppa gel bakalım.
Bundan istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bundan.
O nasıl bir şeymiş Mira? Aa, çok tatlı.
<laughs> Sonra da alalım bundan.
Nasıl bir şey ki öyle?
Ben bu kanatlısından istiyorum ama.
Aa, bak şu da çok tatlıymış Mira. Bak şunu al istersen.
Bunu.
Bak bu çok güzelmiş.
Bunu mu? Ben bunu bilmiyorum ki.
Nasıl oluyor? Bak anneciğim şu altta şey var. Çek onu. Heh. Çek onu. Yürüyor herhalde o.
Bakayım.
Çek onu Mira.
Bunu mu?
Oyuncağı tut, çek onu anneciğim. Bırak onu. Bırak. Bırak onu. O bir şey değil herhalde. Bakayım bu nasıl bir şey ki?
Bu?
Bak böyle herhalde. Yok bu gitmiyor Mira. Bu gitmiyor.
Anne ben?
Nasıl bir şey anneciğim o?
Bilmiyorum.
Ha, bu da böyle bir şey. Bu nasıl?
Ben.
Bu gidiyor mu? Bir bakalım dur.
Anne. Anne. Öyle yapmıyorum.
Gitmiyor anneciğim. Bir koy yere. Yerde gidiyor mu? Gitmiyor ki yerde. Bir kalk.
Ben
Tamam kalk gel. Başka bakalım bir şeyler bak.
böyle unuttum.
Burada ya Poyraz'ı aldık. Ne var başka? Aa Mira bak araba şeyi varmış böyle.
Ama yok.
Tamam.
Aa bak ne buldum anne.
Ne ki o öyle? Ne ki o? Gel başka bir şeylere bakalım ya. Başka neler varmış? Mira bak. Şurada da bir şeyler var. O ne anneciğim? O da çok bebeksi ya. Bak burada bebekler de var Mira. Çok güzel bebekler de var.
Git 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 git.
Aa bisikletli bir şey var. Peluş oyuncaklar da çok güzelmiş Mira. Bak gel. Peluş oyuncaklara bakalım mı?
Anne maymun buldum.
<laughs> Ay çok tatlıymış değil mi?
Aa.
Arkadaşlar <laughs> maymun.
Anne.
O da çok güzel değil mi?
Elsa. Elsa.
Elsa değil o.
Elsa bu.
Evet o da çok şeker bir şeymiş değil mi?
Bak.
Peluş oyuncaklara bakalım mı Mira? Bak senin filmden de var burada.
Anne bak küçüğü de varmış.
Ay çok şeker.
Bak. Buna da bak.
Ay bebek de çok tatlı Mira değil mi?
Bebek Metel. Bak kadını Metel.
Mira sana bir şey göstereceğim. Bak burada maymun var.
Ne? Ben bunu sevdim.
Hem de siyah bir maymun. Bir gelir misin anneciğim?
Ben bunu sevdim anne.
Hangisini? Bunu mu?
Bu.
Tamam anneciğim. Bak Mira bak bak. Şimdi Mira şuna bakar mısın? Simsiyah bir maymun var burada.
Sevmedim ben bunu. Ben bunu.
Tamam al o zaman onu. Hadi gel alalım.
Onu mu beğendin? Bakayım bir. Rengi güzel mi onun?
Güzel. Büyük.
Arkadaşlar Mira bunu beğendi. İstersen farklı renkleri de var Mira, bakar mısın?
Hayır, ben bunu
Bakayım onun rengi hangi renk? Pembe mi? Bu altına yapıyor mu Mira?
Hı?
Altına yapan bebek alalım mı sana?
Evet. Alalım penguen alalım altına.
Gel bakalım bebeklere.
Ben bunu seviyorum.
Tamam. Onu tut elinde.
Ha?
Başka ne var? Gel gel. Başka ne var? Aa Mira bak burada da Poyraz'ın şey. Mira gel bak şunlar nasıl?
Ne?
Bunlar da kırılır ama şimdiden kırılmaya başlamış. Bu nasıl? Ha, bu güzel. Buna Poyraz'ın aldığımızdan zaten aynısı herhalde. Ha bu küçükmüş. Büyüğünü alalım Poyraz. Bizim aldığımız küçük herhalde. Yo aynısıymış. Aynısı, bunu alalım. Ah. Mira onu mu beğendin sen? Bak burada kamyonlar falan da var. Bir tane şey alalım mı Mira?
Ne?
Mira sence nasıl bir kamyon alalım Poyraz'a? Poyraz'ın hiç arabası yok güzel.
Mavi seviyorum.
Bunu alalım mı Mira? Bunu mu alalım?
Alalım.
Hangisini alalım? Sen seç ablası.
Bu. Kocaman kardeşime büyük alacağım.
Güzel mi? Bakayım mı?
Evet.
Tamam bunu alalım o zaman. Poyraz bak bu nasıl anneciğim?
Ben kardeşime hep... Anne bana da seçeyim.
Tamam sana da seçelim gel.
Ben de bu kardeşime...
Sen ne alacaksın anneciğim?
Ben kendime şundan alacağım.
Geçen gün aldık değil mi ondan? Mira'nın mutfak seti var arkadaşlar. Aa Mira bak burada ne de var? Şey de varmış böyle. Poyraz. Arabada mı var Mira öyle?
Bak.
Bak ütü seti bile var Mira. Süpürge var. Başka neler varmış burada?
Telefon buldum.
Telefon mu buldun?
Evet.
<laughs> Gel.
Alo anne, ne yapıyorsun?
İyiyim Mira, sen ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Anne. Anne.
Poyraz da oynuyor. Ne anneciğim?
Telefon.
Aa, o çalışıyor mu?
Pilli.
Mikrofon ışıklı sesli.
Hey, ne yapıyorsun?
Bunu alalım mı sana?
Bunu alalım. Ben pembesini istiyorum.
Hani çalışmıyor ki.
Ama artık pembe.
Pili yok herhalde şu an.
Ama ben bunu istiyorum. Hey nice, doş, doş.
Alalım mı sana bir tane? Ama kırmızı güzeldir. Şu pembe daha güzel. Ya da şu da güzel bak.
Bu pembe daha güzel anne.
Bakar mısın? O kırmızı kafası kırmızı onun bak.
Hey çok çenem ettim.
Bak. Alalım mı bunu sana?
Aradım.
Tamam.
Hey çok çenem içinde.
Koy sepetine anneciğim. Sepetine koy.
Hey çok çenereye
Sepete koy Mira.
koyayım. Benim şeylerimi bu tarafa, buradaki şeyleri de bu tarafa.
Evet hadi gel.
Tamam mı anne, öyle yapalım.
Tamam anneciğim.
Aa, rüzgar gülü bak, kelebekli rüzgar gülü.
Ondan var senin evde. Başka neler var?
Anne!
Evet, şöyle alalım.
Anne!
Ne var orada anneciğim?
Bak, Belbi.
Bakayım. Geçen Poyraz'ın kaçırdıklarından değil mi Mira?
Belbi. Belbi. Ben de onu aradım bir de.
Ay çok tatlı şeyler var Mira.
Biraz arka alalım anne. Lütfen.
Bir de şuraya bakalım. Gel bir de şurada ne var gel.
Barbie. Barbie istiyorum ben.
Tamam bir tane Barbie seç o zaman. Hangisi?
Bir tane Barbie çek.
Onu beğendin mi sen? Tamam koy onu.
Değil mi?
Bu bebek mi bu bebek mi? Hangisi?
İkisi.
Bir tane seç. Onu ya da onu seçeceksin.
Ben bunu istiyorum.
Hangisini?
Bu.
Bu mu? Tamam onu bırak o zaman, bunu alacağız çünkü.
Nerede? Bıraktım.
Tamam gel şimdi başka bir şeyleri gezelim.
Ne bakalım şey.
Bak şurada bir şeyler var Mira.
Ben bebeğim yanımda taşıyacağım.
Tamam taşıyabilirsin bebeğin elinde. Çok tatlı şu bebek değil mi Mira? İnşallah kaybetmezsin onu.
Anne. İnşallah.
<laughs> Aa, Mira bak şu da çok güzel. Şunu alalım mı? Baksana evde bowling oynarız. Bunu alayım mı?
Anne. Bak koladığını seçtim. Tuvalet alalım mı bunu?
Şunu alalım Mira, bu çok güzel.
Tuvalet alalım bunu.
Ya bırak onu, o güzel değil. Bowling aldık.
Anne benim patımda böyle yapalım.
Yaparız aşkım. Başka neler var arkadaşlar? Böyle bakıyoruz. Bir dakika Mira. Burada ne oyunlar varmış Mira? Geç anneciğim kenardan.
Anne bak sepeti koyması kutu.
Evet.
Benim de tek bundan olsaydı.
Şunlar ne böyle?
Hadi gel anneciğim.
Benim de sesimi olmak köpekli.
Gel buraya gel. Bakalım şöyle bir.
Anne!
Bak böyle evde varmış Mira. Geçen gün görmedik değil mi? Dur. Aa, ev seti varmış ama Mira bunların hepsini kaybediyor arkadaşlar. Gel bir. Poyraz. Poyraz ne aldın?
Hayır.
Mira bakayım bebeğini göster bir. Arkadaşlar şimdi de bileklik yaptı teyze şu.
Ne bakıyorsunuz ya?
Dur. Teyzem bir bağlasın anneciğim, bekle.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Kolunu sıkmasın da teyzesi.
Şu ipi bakın. Nasıl yapacağız bu ipi? Ne gidiyorsun ya?
<laughs> Bakayım.
Tamam oldu.
Göster anneciğim bir. Bilekliğini göster anneciğim.
Bunu da keselim buradan.
Bakabilir miyim bilekliğe?
Dur teyzeciğim. Şöyle getir.
Bunda bileklik olsun.
Bakabilir miyim anneciğim bilekliğine? Teyze şu niye bunun üstünden taktın bunu?
Bir şey olmaz.
Şöyle kıyafetini çek bakalım bir nasıl duracak.
Çıkarız. Dur bir dakika.
Kolye vallahi güzel oldu.
<laughs> Senin yaptığın da güzel oldu anneciğim.
Çok güzel. Gerçekten mi?
Sıkmadı değil mi anneciğim o kolunu?
Yok, salatalık. Başka var mı salatalık?
Salatalık mı?
Evet.
Sıkmadı değil mi anneciğim?
Salatalık yiyeceğim.
Göster bir arkadaşına bilekliğini ver bir. Gösterelim.
Yok. Şu salatalık ne kadar güzel değil mi?
Heh. Sıkmamış değil mi? Arkadaşlar bakın bileklik de bu şekilde oldu. Bence çok tatlış oldu bileklik de.
Ya.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Hayır, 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 hayır.
Çekeceğiz hala anneciğim.
Hayır.
Tamam Mira. Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı. Bağırma anneciğim.
Ay, hayır, ay.
Tamam hadi çekiyorum biraz daha hadi. Ama o zaman göster arkadaşlarına yaptığını.
Arkadaşlar bakın.
Teyzesi bir tak da onu. Bir takar mısın Mira'ya?
Ay takmayın.
Ama görmez arkadaşların o zaman. Görmezler ama Mira. Teyzene takalım bence onda. Nasıl fikir?
Hayır.
Ama o sana hediye etti, sen de ona hediye et. Olur mu?
Onun kendi kolyesi var.
<laughs> Bir de boncuk kolyesi olsun teyzenin. Olmaz mı anneciğim?
Olmaz.
Bu kadar yetmez.
<laughs> Tamam yap bakalım da.
Yeter bence artık.
Yetmez.
Yeter yeter.
Şu kolunu sıkmadı değil mi Mira anneciğim? Bir bakabilir miyim bir daha?
Yok bakma.
İyi değil mi kolunu sıkmadı?
İyi.
Şu kolyeni biraz gevşetelim bence. Rahatsız ediyor mu kolye anneciğim seni?
Hayır.
Tamam. Her yerin boncuk boncuk oldu Mira. <laughs> Süslü Mira, süslü. Çok süslü arkadaşlar bu Miroş ya.
Arkadaşlar şimdi biz birinciyi de yaptık. Ve şimdi çok güzel oldu baksanıza.
Evet arkadaşlar, iki tane kolye yaptık. İki tane de bileklik yaptık Mira'ya şimdi.
Evet, şu bakar mısınız, şu makarnalar çok güzel oldu bence.
Evet, ben de çok beğendim.
İnanamıyorum.
Beğendin mi?
Tamam.
Çok tatlış oldu değil mi?
Bu boncukların sayesinde yaptım arkadaşlar.
Evet, hepsini yaptık neredeyse değil mi anneciğim?
Boncuklar, çok teşekkür ederim size boncuklar.
<laughs> Çok tatlış oldun anneciğim ya.
Aa, bir tane daha ip var.
Var mı? Ama o küçük ip ondan olmaz daha. Ben sana yine ip alayım, onu yapalım, olur mu anneciğim?
Olur anneciğim.
Beğendin mi?
Benim annem benim. İyi ki bunu almışsın anne.
Toplarız anneciğim. <laughs> Sana da çok güzel bir etkinlik oldu değil mi Mira?
Evet, bu etkinlik değil ki.
Etkinlik hem de aktivite oldu.
Evet. Bir de hem de boyam oldu.
Evet. Yani çok güzel renklerle takı yaptı Mira arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Şurayı toplayayım anne. Arkadaşlar bakın kolyem böyle oldu.
Çok güzel olmuş anneciğim. Teyze şu bir bağlayabilir misin Mira'ya?
Tabii ki de bağlarım.
Nasıl olacak bakalım bir.
Bekle teyze. Saçını böyle kaldır yukarıya.
Onu sıkı yapmama teyze tamam mı? Biraz bol olabilir.
Ama bunun üstüne olmaz ki.
Olur olur.
Olmaz.
Bir tık hani şey yap. Böyle çok da bol olmasın.
Saçlarını tut Mira.
Tut anneciğim saçlarını.
Şuradan.
Zaten birini çıkartacağız. Şimdi takıp çıkartacağız anneciğim geri. Öyle takmayacaksın hepsini bir. Kıyafetlerinin üstüne uydurup takacağız. Güzel oldu bence. Miroş'um kendi elleriyle yaptı arkadaşlar kolyesini.
Bileklik yapalım. İki tane.
Bir tane daha mı?
İki tane.
Tamam anneciğim, bir daha yaparız.
Tane Yeter bence. Şu ip. Bu ip. Arkadaşlar şimdi de bileklik yapacağız. Ama bana göre ip yok.
Arkadaşlar bakın bir dakika. Dur anneciğim. Arkadaşlar bakın Mira'nın yaptığı kolye böyle oldu. Teyzesinin yaptığı kolye de böyle oldu. Bence çok tatlış oldu. Bir de bilekliğini göster anneciğim. Bakın bilekliği de böyle.
Arkadaşlar ama benim yapacağım ip yok ki.
Var ya bir tane daha ip var. Bak buna bileklik yapacağız. Bunu da Mira kendi bileklik yapacak. Çok güzel. Kendi elleriyle kolye ve bileklik oldu.
Keselim mi?
Şimdi bunu yaptıktan sonra keselim, tamam mı?
Keselim mi? Keselim.
Evet anneciğim. Onu dizeceksin boncukları, sonra keseceğiz. Yoksa boncuklar düşer ipten.
Al.
Tamam mı? Bence çok tatlış oldu arkadaşlar.
Olursa olsun ya.
Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.